Lütfen bana para verin. Hiç param yok. Karnım çok aç. Ailem kim hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Karnım çok aç. Bir evim yok. Lütfen para verin. Çok yoksulum.
Ali ya, keşke benimle gelebilsen, keşke bizde kalabilsen ama abilerim seni istemiyor biliyorsun.
Önemli değil Zeynep, boş ver. Ben bir şekil başımın çaresine bakarım.
Ama çok üzülüyorum seni burada dilenirken görünce.
Yapacak bir şey yok Zeynep. Baksana üst baş almalıyım. Üstüm başım yırtık pırtık. Karnım da çok aç yani.
Of ya, keşke gelebilsen bize.
Arkadaşlar siz hangisini daha çok yakışıklı buluyorsunuz? Zengini mi fakiri mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açan herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Allah Allah, o çocuk ne yapıyordu ya? Gidip şuna biraz yardım edeyim bari. Hey tatlı şey, ne yapıyorsun burada? Dileniyor musun? Neden dileniyorsun?
Abi hiç param yok. Karnım da çok aç. Üstüm de yırtık pırtık. Geceleri çok üşüyorum.
Evet abi, Ali'ye yardım edebilir misin? O çok yoksul.
Lütfen abi az çok deme, boş geçme.
Peki kardeşim, madem son param ama al bari sen bu parayı. Belli ki senin daha çok ihtiyacın var benden.
Abi harikasın. Çok teşekkür ederim. Süpersin. Çok teşekkür ederim.
Ay ne kadar iyi birisin ya, sonunda Ali'nin biraz parası oldu.
Demek adın Ali, memnun oldum. Ben de Milkshade. Ben şimdi gideyim, sonra yine gelirim, tamam mı? Sana bakarım arada sırada. Elimden geldiğince de yardım ederim. Hadi görüşürüz.
Vay be, ilk defa bu kadar param oldu. Çok mutluyum.
Hadi Ali, sana bu parayla yiyecek bir şeyler alalım.
Evet ya, kaç gündür yemek yemiyorum.
Sonra da üstüne kıyafet falan bakarız.
Ula oğlum, görüyor musun biz ne zamandır dileniyoruz, sadece 50 kuruş topluyoruz, çocuk 200 toplamış la.
Oğlum harbi doğru söylüyorsun ya. Elemana bak, 200 lira toplamış.
Valla bizden izin almadan dilenenin ağzını yüzünü kırarız biz ya.
He vallahi oğlum ya.
La gel şunun parasına el koyak.
Abiler merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi kardeşim ya, hiç de hoş gelmedik.
Oğlum seni bizden izinsiz burada dileniyor musun?
Ne izni abi, saçmalamayın, dilenmenin izni mi olur?
Olur tabi oğlum, bizden izin alacaksın, hatta aldığın paraların hepsini de bize vereceksin.
Ne saçmalıyorsunuz be, sizin dediğiniz şey hırsızlık. Defolun gidin buradan, defolun gidin. Benim babam polis, şikayet ederim sizi.
Lan cimcime çok konuşma bakayım sen.
Oğlum ver bakayım bana şu 200 lirayı.
Abiler lütfen almayın, ben ilk defa bu kadar para gördüm. Lütfen, karnım çok aç. Söz bir daha dilenmem, söz, lütfen bu parama dokunmayın.
Sus lan sus, dilenmeyeceksin zaten, bu para da benim artık.
Hayır, yalvarırım size, geri verin paramı.
Ya siz ne kadar pisliksiniz ya, geri verin çocuğun parasını. O parayla yemek yiyecek, o kendine kıyafet alacak.
Şuna bak la, hiç paylaşımcı da değil lan, Allah Allah, ben de kıyafet alacağım, ben de yemek yiyeceğim.
Sen bir hırsızsın, hırsız seni.
Lan velet vallahi döverim seni ha, bak vallahi döverim.
Tamam Zeynep, yapacak bir şey yok, bırak alsın parayı gitsin, bize zarar vermesin.
Oğlum bir daha dilenirsen burada zarar da veririk he.
Nasıl ya Ali, paranı alıp gidecekler mi? Böylece Çekip gitmelerine göz mü yumacağız?
İstersen yumma lan, ağzını yüzünü kırarım senin, gözünü kırarım oğlum.
Göz kırılmaz ki bir kere köylü.
Valla ben kırarım işte, hadi işinize. Yürü kardeşim gidek. Hadi gidek, sizi bir daha burada görmeyeyim veletler, çok kötü olur sonunuz.
Ali ne yapacağız? Bütün paran gitti.
Yapacak bir şey yok Zeynep, hadi kalkalım buradan, bizi görmesinler, daha kötü olur sonra.
Of ya hiç merak etme, o ikisini babama söyleyeceğim.
Boş ver Zeynep, benim yüzümden başına bela alma, hadi gidelim buradan.
Of ya ama böyle olmaz ki.
Aa Zeynep baksana, burada bir ev var, sence birisi yaşıyor mudur içinde?
Sanmıyorum Ali, baksana. Ev deli gibi su akıtıyor yani. Kim burada niye yaşasın? İçinde de hiçbir şey yok yani. Bence kimse yaşamıyordur. Ne oldu ki? Niye sordun?
Acaba ben burada mı yaşasam artık? En azından geceleri uyuyacak bir yerim olur, sokakta uyumam.
Ali saçmalama, burada yaşanır mı? Bu ev topraktan su akıtıyor. Çok kötü bir ev yani.
İyi de Zeynep, başka çarem yok ki, ben senin gibi evde yaşamıyorum sonuçta. Her gün sokaktayım, tehlikelere çok açığım, ya bir gün sana bana zarar verse ne yapacağım?
Doğru söylüyorsun Ali, haklısın. Özür dilerim, düşünemedim.
Yani ev kötü de olsa en azından kafamı sokacak bir yer ya.
İyi madem kimse gelmezse burada kal ya.
Umarım kimse gelmez ya.
Babacım şunlara bak, Kerem komiserin kızıyla yoksul çocuk.
Gel Rüzgar, şunlarla biraz dalga geçelim.
Aa zengin amca, Rüzgar merhaba.
Merhaba Rüzgar, merhaba zengin amca, nasılsınız?
Size ne lan veletler, nasılsak nasılız, ne yapıyorsunuz burada siz?
Ya zengin amca, Ali sokakta yaşıyor da bir tane ev bulduk. Kimse yaşamıyorsa burada orada yaşayacak.
Evet zengin amca, hiç param yok, çok yoksulum, ailem de yok zaten, o yüzden bu evde kalmaya karar verdim. Biri yaşıyor mu diye bakıyorduk biz, sizin bir bilginiz var mı? Biri yaşamıyorsa ben burada yaşayayım artık.
Evet biliyorum ben.
Aa yaşıyor mu biri yoksa ya? Çok kötü olur öyle olursa.
Babacım ne yapacaksın, ben hiçbir şey anlamadım.
Tüh ya, ben de çok mutlu olmuştum. Kim yaşıyor zengin amca? Belki bize anlayış gösterir, yaşamama izin verir.
Kim yaşıyor bu evde biliyor musun? Ben yaşıyorum.
Nasıl yani ya zengin amca, çok zenginsin sen, böyle bir evde nasıl yaşıyorsun?
Evet zengin amca, senin böyle bir eve ihtiyacın yok ki.
Ulan size hesap mı vereceğim ihtiyacım var ya da yok diye. Ben yaşıyorum diyorsan ben yaşıyorum.
Evet ya, burası bizim evimiz.
Aslında iyi oldu zengin amca, sen buraya gelmiyorsundur. Ben burada kalabilir miyim?
Aa evet zengin amca, ne olur Ali'ye izin ver, ne olur burada kalsın, sokakta yatmasın.
Tabi kalabilirsin tabii ki Ali.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Zengin amca sen çok iyi biriymişsin.
Tabi günlük 5000 lira karşılığında.
Ne, günlük 5000 lira mı?
Ne saçmalıyorsun sen zengin amca, bu ev 5000 lira etmez ki, su falan akıtıyor.
Hayır etse bile ben hayatta günlük 5000 lira bulamam ki.
O zaman defol git sokakta yat, bana ne ya, Allah Allah.
Oldu canım, hep bedava evimizde kalacaksın, hem de bize böyle artist artist konuşacaksın. Eğer kalmak istiyorsan vereceksin 5000 liraya, hatta 10.000 lira oldu.
Zengin amca, Rüzgar niye böyle yapıyorsunuz? Kalsın işte çocuk, ne olacak, zaten çok Parayı ne yapacaksınız?
Lan istemiyorum işte, zorla mı? Ya parayı verirsin ya da defolur gider sokakta yatarsın.
Peki madem ben sokakta yatmaya devam edeyim, ne yapayım yani?
Allah yoksulu seni, bir kalacak yeri bile yok ezik.
Siz ne kadar kötüsünüz ya, bir de dalga geçiyorlar utanmadan. Çocuğa yardım edeceğinize ne yapıyorsunuz?
Lan velet bak, Kerem komiserin kızı falan dinlemem, çok fena döverim seni. Benimle adam akıllı konuşacaksın.
Sen adam mısın da seninle adam gibi konuşacağım. Arkadaşlar yorumlarda yazabilir misiniz? Zengin adam falan değil, değil mi?
Zeynep boş ver, benim yüzümden kavga etme, tamam sokakta yatarım ben.
Yatacaksın tabii lan, Allah fakiri, başka çaren mi var?
Sizi adiler, man kafalar sizi.
Lan velet bak getirtme beni oraya, vallahi döveceğim şimdi seni.
Dur zengin amca, tamam sakin ol, ona zarar verme.
Sana ne lan velet, istediğimi yaparım, sana hesap mı vereceğim bir de ben?
Ne yaptığını sanıyorsun sen, rahat bırak Ali'yi.
Kimse bana ne yapacağımı söyleyemez, al bakalım.
Eline sağlık babacım, döv şunu, döv döv.
Zengin amca çok canım acıyor, ne olur vurma dur.
Kapatacaksın lan aptal çeneni, kapatacaksın.
Aa, içimin yağları eridi vallahi ya.
Ali iyi misin? Lütfen cevap ver Ali.
Bana bulaşırsa sonu böyle olur işte.
Hadi babacım gidelim, burada işimiz bitti.
Evet oğlum doğru söylüyorsun, hadi yürü gidelim. Allah'ın ezikleri sizi ya, alın bakalım size.
<laughs> Ali çok özür dilerim, seni koruyamadım.
Boş ver Zeynep, iyiyim ben.
O zengin amca ne kadar kötü biri, yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona.
Boş ver Zeynep, boş ver.
Babacım ya bugün de süper spor yaptık değil mi ya, çok iyiydi.
Evet oğlum evet, şu kaslarımıza bak, şu kaslarımıza bak. Dev gibiyiz resmen, dev gibiyiz.
Babacım ne oluyor ya, şurada bir çocuk yerde mi yatıyor?
Arda oğlum yanındaki de Kerem komiserin kızı değil mi?
Evet babacım, ne olmuş acaba, gel bir bakalım.
Evet oğlum gel bir bakalım. Zeynep kızım ne oldu burada, ne oldu?
Evet ya Zeynep, ne oldu burada? Ali'yi kim dövdü, kim bu hale getirdi?
Fakir amca zengin ve Rüzgar yaptı.
Ne, zengin ve Rüzgar mı? O şerefsizler niye yaptı bunu, niye yaptı?
Ali bu yandaki evi istedi, zengin amca da benim o dedi, dövdü onu. Ali'nin kimsesi yok, ailesi yok, onun bir evi yok, o da bu evde kalmak istedi. Zengin amca da izin vermedi, dövdü.
Ya iyi de bu ev bizim eski evimiz yani. Ona neymiş ki?
Arda abi o zaman Ali burada kalabilir mi? Lütfen, lütfen burada kalsın. Ne ailesi var ne bir evi.
Evet lütfen kalabilir miyim?
Hayır kalamazsın, kalamazsın.
Babacım ne saçmalıyorsun sen, çocuk zor durumdaymış, niye kalamıyor?
Fakir amca senden hiç beklemezdim. Seni iyi biri sanıyordum. Zengin amca kötüydü ama olsun.
Kalamaz çünkü artık bir ailen var, ailen var.
Ne, ailem mi var? Ailemi mi buldunuz yoksa?
Hayır Ali, yeni ailem biziz, seni evlat ediniyorum, evlat ediniyorum.
Ay gerçekten mi fakir amca, çok iyi birisin, çok iyisin.
Harbiden babacım ya, süpersin.
Çok teşekkür ederim. Sana baba diyebilir miyim fakir amca?
Tabii ki oğlum, tabii ki. Arda kimse sen de olsun Arda. Sen de benim bir oğlumsun, sen de. Hadi gelin şimdi, gelin de zengine gününü gösterelim. İntikamımızı alalım.
Efendim fakir kardeşim ya, ne olmuş sana böyle, çok kaslı olmuşsun o.
Arda sen de çok kaslanmışsın, çok yakışıklı olmuşsun kardeşim benim, kardeşiz biz değil mi?
Göreceksin sen şimdi kardeşi ama beş kardeşi.
Ne diyorsun Arda ya, hiçbir şey anlamadım.
Hayırdır zengin, sen benim oğlumu dövmüşsün, oğlumu dövmüşsün.
Ya fakir saçmalama, ben nasıl döveyim Arda'yı, baksana kocaman çocuk, beni yer bu çocuk.
Diğer oğlumu dövmüşsün, diğer oğlumu. Üstelik dalga geçmişsin.
Ya fakir, Ali senin çocuğun muydu bilmiyordum ki, özür dilerim.
Rüzgar sen de eline sağlık falan demişsin oğlum, hayırdır?
Arda hepsi babamın suçu, onu dövün. Benim hiçbir suçum yok yani, zorla babam dövdü, ben yapma dedim.
Demek yapma dedin, doğru mu bu?
Hayır yalan söylüyor, eline sağlık babacım, ne güzel dövdün dedi.
Evet, hatta bana bir tane tekme attı yerdeyken.
Yok Arda vallahi yalan ya, yalan bunlar, yalan söylüyor.
Sen benim kardeşime ve arkadaşına yalancı mı diyorsun yani?
Arkadaşlar ben dedim mi eline sağlık diye babama, lütfen yorumlara yazın.
Gücün çocuklara mı yetiyor senin? Çocuklara mı yetiyor?
Yok fakir diyorum ya, ben öyle bir şey yapmadım. Yapmadım yani, kendi düştü, bisikletten düştü.
Hadi lan oradan, bisikletten düşmüşmüş.
Hadi Arda abi, fakir amca dövün şunları.
Abi baba boş verin, değmez, dövmeyin.
Bakın Ali'yi dinleyin, dövmeyin diyor, ne olur dövmeyin.
Evet Arda biz de kardeş sayılırız sonuçta.
Siz Ali vurmayın dediğinde onu dinlediniz mi de sizi dinlesinler.
Abi baba boş verin, değmez ya. Yorumlarda yazın arkadaşlar, değer mi? Derslerini aldılar zaten.
Ne diyorsunuz arkadaşlar, dövelim mi? Yazın, sizin fikriniz çok önemli.
Evet arkadaşlar, dövün derseniz hemen döveceğiz.
Patates edeceğiz bu ikisini de.
Arkadaşlar lütfen dövmesinler, yorumlarda dövmeyin yazın.
Evet ya, bu gencecik yaşımda dövülüp ölmek istemiyorum.